Merhaba arkadaşlar. Ee, ilk konumuz mevsimler konusuydu. Şimdi iklim konusunu anlatacağım size. İklim nedir? Ee, iklim ve hava olaylarını birbirine karıştırmıyoruz. Çünkü bunlar çok önemli olaylar. Şu anda mesela İstanbul'dayız ve dışarıda yağmur yağıyor. Bu ben size söylesem işte arkadaşlar şu anda sıcaklık on iki derece, İstanbul'da yağmur var. Ne yapmış olurum? Size bir hava tahmini yapmış olurum. Yani hava olayı söylemiş olurum. Peki iklim demek ne demektir? İklim içinde bir bölgenin uzun süreler boyunca yaklaşık otuz otuz beş yıllık bir gözlemleri sonucundaki hava hareketlerine iklim adı verilmektedir. Onu da şöyle örnek veririz. Mesela Ankara'da yazlar sıcak ve kurak, kışlar yağışlı ve, e, soğuk geçer dersem size iklimden bahsetmiş olurum. İklim ve hava olaylarını birbirine ayırmamız lazım. Peki iklim nasıl oluşur? İklim dünyamızın levha hareketleri dediğimiz hareketlerinden oluşmaktadır. Levha hareketlerini şöyle açıklayabiliriz. Deniz hava hareketleri, havadan karaya doğru gelen hareketler, denizin buz üzerindeki etkileri gibi hava olayları yani hava hareketleri, volkanik gazlar, insanların arazileri ekip biçmesi, atmosferdeki salınan gazlar gibi birçok etki uzun yıllar boyunca iklim üzerinde etkisi olan şeylerdir. İnsan faaliyetleri de iklime küresel ısınmadan dolayı eklenmiştir. Eğer bir yerde uzun yıllar boyunca etkiler gözüküyorsa bu iklimi oluşturur ama kısa kısa, e, kısa zamanlarda iklimde değil de hava olaylarında farklılık varsa da bu ne diyeceğiz? Kısa zamanda gösterilen hava olayları olarak adlandıracağız size. Küresel ısınmadan bahsedeceğim. Küresel ısınma şu andaki çağımızın en korkunç şeylerinden bir tanesi. Çünkü küresel ısınma dediğimiz atmosfere aşırı derecede ne yapıyoruz? Ee, gazlar salınıyor. Evde kullandığımız deodorantlar, dışarıdaki egzoz gazları, bacadan çıkan dumanlar, çocuklarımızın kullandığı spreyler, işte annelerimizin, hepimizin kullandığı temizlik maddeleri gibi. Bu ya, evlerde yaktığımız odun, kömür, bunların hepsi doğaya ne yapıyor? Zarar veriyor. Ve bu doğa zarar gördüğünden dolayı da kalıcı olarak iklim değişikliklerine sebep oluyor. Mesela iklimlerde kayma özelliği artık başladı. Yani şöyle, İstanbul'da hiç kar görmedik ya da Nisan ayında başka bir yerde kar yağabiliyor. Ya da işte, e, muson yağmurları dediğimiz yağmurlar normalde belirli zamanlarda olurken bu sefer her ayda muson yağmurları yağmaya başlıyor. Ya da işte Pasifik'teki okyanuslardaki meydana gelen kasırgalar. Bunların hepsi birer küresel ısınmanın etkileri. Peki küresel ısınmaya bir de ne etki eder? Sera gazları. Peki sera gazları nedir? Normalde güneş ışınları E, dünyamıza gelen zehir, zararlı gazlar ışık ışınları ve zararlı gazlar dünyamıza çarpıp uzaya geri yansır. Bu atmosferden gelen ışık ışınlarıdır. Peki sera gazı ne yapar? Işık ışınları gelir ya, bu gazları sera gazı geri göndermez. Yani ülkemizde, dünyamızda kalmasını sağlar. Böylelikle ne ortaya çıkar? Küresel ısınma, yani sera gazı ortaya çıkar. Bu zararlı mı? Tabii ki de çok zararlı. Peki etkileri nelerdir? Birincisi, nesiller tükenir. Bir sürü hayvanın nesli bu küresel ısınmadan dolayı tükenmektedir. Çölleşme meydana gelir, kuraklık baş gösterir, sel, kasırga, tsunami, deprem gibi farklı olaylar meydana gelmektedir. İşte insanların e, yaşama alanları daralır, hayvanların nesilleri tükenir ve bununla birlikte küresel ısınmanın etkileri daha da çok artmaktadır. İşte e, söylediğimiz gibi buzullar erir. Buzullar erirse işte oradaki yaşayan canlıların artık e, nesilleri tükenme zamanına gelir. Buzullar erirse deniz seviyesi yükselir. Deniz seviyesi yükselirse de bazı ülkelere ne olur? Sular altında kalma tehdidi altında olur. Bu yüzden de ne yapmamız lazım peki biz küresel ısınma etkilerini azaltmak için? Birincisi ve yapmamız gereken en büyük şey halkımızı bilinçlendirmek. Yani çok fazla zehirli gaz kullanmalarını engellemek, ee, evlerimizde doğal gaz gibi e, gazların kullanılmasını sağlamak, odun, kömürün dışında. İşte sprey, oda spreyleri, çok fazla kimyevi maddeler, malzemeler, işte bacalarımızı filtrele takım, takılmalı, fabrikalarımızda atık suların gideceği yerlere filtreler takılabilir, kendi kendine temizleyici organik malzemeler kullanılabilir. Araçlarımızda egzoz gazlarının e, yerlerine egzoz e, emisyon aletleri var. Onları biliyoruz. Ne yapmamız lazım? Temizlenmesi için sürekli e, götürüp göstermemiz lazım. Gibi gibi bir sürü şeylerden ne yaparız? E, dünyamızı daha yaşanabilir hale getirebiliriz. Başka? Toprak. Toprağımızı boş olan arazileri ekip biçebiliriz. Arazi politikamızı değiştirebiliriz. Sera gazlarının salınımını engelleyebiliriz. Tekrardan uzaya geri gönderilmelerini sağlayabiliriz. Ve ülkemizi daha da yaşanabilecek bir hale getirebiliriz. Bunlar için bize ne düşüyor? Küresel ısınmanın etkilerini bilmek ve bu küresel ısınmanın etkilerini azaltmak düşüyor. Şimdi hangi konuya geçeceğiz? Havamızdaki, e, yani etrafımızdaki, atmosferdeki diyelim, hava küredeki gazların miktarlarına bakacağız birlikte. Birincisi, siz zannediyorsunuz ki biz oksijen alıp karbondioksit verdiğimizden dolayı etrafta çok fazla bir oksijen oranı var. Hayır. Dünyamız yüzde yetmiş sekiz oranında azottan oluşur. yüzde yirmi nokta dokuz oksijen, Yüzde sıfır nokta dokuz argon ve yüzde sıfır nokta iki de diğer gazlardan oluşmaktadır. Yüzde sıfır nokta iki de neyden oluşur? Diğer gazlardan oluşur. Peki karbondioksit ve su buharı? Onlar yok mu? Var ama etrafımızda çok az olmasına rağmen hava olaylarında nedir? Bunlar çok etkilidir. Peki hava olaylarını inceleyen bilim dalına ne ad verilir? Meteoroloji. Hava bilimiyle uğraşan bilim insanlarına meteorolog adı verilir. Bunlar nereden gözlemliyorlar? Hava tahmini yapan yerler, yani hava istasyonlarından ve uydularımız sayesinde hava durumlarını tahmin edebiliyoruz. Şimdi peki hava olaylarından bir tanesinden bahsedersek, sizce nedir en önemli hava olayı? Şu an günümüzde en önemli hava olayları iklim değişikliklerinden dolayı rüzgarlardır ve çok etkilidirler. Rüzgar. Rüzgar yatay yönde oluşan hava hareketleridir. Rüzgarın nelere bağlıdır? Sıcaklığa bağlıdır, basınca bağlıdır, neme bağlıdır. Peki rüzgar nasıl oluşur? Yüksek basınçtan alçak basınca doğru oluşur rüzgar. Tekrar edelim. Yüksek basınçtan alçak basınca doğru ne oluşur? Rüzgar oluşur. Bir de rüzgarın çeşitleri vardır. İşte mesela fırtına çeşitleri dediğimiz çeşitler. Kendi içerisinde dönen, ani sıcak hava dalgasıyla karşılaşan, çok az hızlı olanlar şeytan kulesidir. Biraz daha hızlı olan, yani orta şiddetli olanlar hortumdur. Döner ve kendi içerisinde etrafındaki kilometreye sığabilecek bütün her şeyi içine çeker. Peki en hızlısı? En hızlısı çok hızlı. Çünkü yüz on sekiz kilometre bölü saat hızına ulaşabiliyor. Peki bu ne? Kasırga. Peki rüzgarlarımızı anlattık. Bundan sonraki neydi etkileyen? Nem. Peki nem nedir? Nem havadaki su buharıdır. Havadaki su buharı dediğimiz şey de nasıl olur havadaki su buharı? Ne yaparız yani? Bir kere nefes alırız. Ne yaptım ben? Ortama oksijen verdim ve ne yaptım? Su buharı karıştırdım. İkincisi koştum, koştum ya da işte aktivite, egzersiz yaptım. Ne oldu? Terledim. Havaya ne karıştı? Su buharı karıştı. Bu ya da hava sıcak, çok sıcak. Zaten aşırı sıcaklarda nem oranı fırlar.
Nem yüksektir sıcaklarda ama soğuk havalarda nem oranı nedir? Düşüktür. Ben ne yaptım? Ortama su buharı karıştırdım. Yani havadaki su buharına ne dedim ben? Nem dedim. Peki şöyle bir durum var. Havada yoğuşan su buharı. Böyle bir tabir var. Birden fazla hava hareketine sebep oluyormuş. Önce iki türlü olanı inceleyeceğiz. Birincisi, eğer bu hava hareketi yere yakın yerlerde oluşuyorsa, yere yakın yerlerde oluşuyorsa dört tip hava hareketi oluşur. Çiğ, kırağı, kırç ve sistir. Peki havada bulunan su buharının yoğuşmasıyla gökyüzüne yakın yerlerde oluşan hava hareketleri ise şunlardır. Söyleyelim. Birincisi yağmur, ikincisi kar, üçüncüsü de dolu. E, kar demişken size şurada küçük bir, bunu merak ediyorsunuz öğretmen niye masa koymuş, orada neler var, su var falan diye, ama emin olun ki kar anlattıktan sonra size hava olayını anlattıktan sonra güzel bir deney yapacağım. Şimdi diğerlerine geçelim. Eğer su buharımız yere yakın yerlerde yoğuşuyorsa birincisi ne oluşuyordu? Çiğ. Çiğ demek ne demektir? Havadaki su buharı yaprak kesitlerinde, toprakta, çimende ve yerlerde e, su damlacıkları halinde ise çiğ oluşturmaktadır. İkincisi kırağı. Kırağı nedir? Yine havadaki su buharı yoğuşarak yere yakın yerlerde, e, beton zeminlerde, araba üzerlerinde ya da ağaç yaprak dallarında ne oluşuyor? E, buz kristali şeklinde oluşuyorsa yere yakın yerlerde kırağıdır. Kırç ise hava çok soğuk. Soğuk hava yere yakın yerde donup, yani yere yakın yerlerde yoğuşup aynı anda dondu, donunca ne oluşur? Buz tabakası oluşur. Bu da nedir? Aşırı soğuk olması lazım kırçın oluşması için. Kırçtır. En sonuncusu ne? Sis. Sis, havadaki su buharının bir araya gelip bulutsu bir yapı oluşturmasında sis adı verilmektedir. Çiğ genelde sıcak havalarda olur. Kırığı ise soğuk havalarda meydana gelmektedir. Bu yeryüzüne yakın yerlerdeydi. Şimdi ne anlatacağım size? Gökyüzüne yakın yerlerdeki olayları anlatacağım. Gökyüzüne yakın yerlerde su buharı yoğuşursa hangi hava hareketleri olur? Birincisi yağmur. Yağmur nasıl oluşuyor? Su buharı havada asılı kalıyor. Su buharı yoğuşuyor. Yoğuşunca gökyüzünden taneler şeklinde ne oluyor? Su buharları sıvıya dönüp damlıyor. Bu nedir? Yağmur olayıdır. Bundan sonra ne var? Dolu.
Dolu da havada aşırı soğuk, ani sıcaklık değişimleri, değişikliklerinden kaynaklanır dolular. Yani bir anda havanın soğuması ya da bir anda havanın ısınması da olabilir. Ani bir sıcaklık değişimini karşılıyorsa ve, e, su buharı donuyorsa, bu buz tanecikleri birbirine top halinde gelip oluşuyorsa ve gökyüzünden yeryüzüne yağıyorsa bunun adı nedir? Doludur. Merak ediyorsunuz değil mi? Üçüncüsü ne? Üçüncüsü de birazdan deneyini yapacağımız kar. Peki kar? Kar nasıl oluşur? Karda su buharı havada ne oluyor? Yoğuşuyor. Yoğuşan su buharı buz kristallerine dönüşüyor. Bu buz kristalleri birleşiyor ve kar tanelerini oluşturuyor. Kar tanelerinin en büyük özelliği de parmak izine benzerler. Hiçbiri birbirinin aynısı değildir. Kristallerin şekilleri birbirinden farklıdır. Peki bunu nereden görebilirsiniz? Tabii ki de elektron mikroskobu ile görebilirsiniz. Peki ben size şimdi bir deney yapsam, hiç İstanbul'a kar yağmıyor. Size küçük bir kar yağdırsam, hadi bakalım. Ve deneyimize başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi sizle birlikte yapay kar yapacağız. Benim elimde bir malzeme var. Ee, bu malzemeyi siz, e, yaşınız artık ne olursa olsun bir küçük bir bebeklik döneminde bunu geçirdiniz eminim. Çünkü herkes kullandı bu malzemeyi. Bu malzemeden biraz koyuyorum. Elimle koydum, sıkıntı değil. Kimyasal malzememiz zararlı değil. Şimdi bu malzemeyi birazcık karıştırıyoruz. Karı az önce oluşturmuştuk, ben size anlatmıştım ya. Bu malzemeye önce ne yapıyoruz? Bunu su buharı gibi düşünün. Su buharı ne yaptı? Buluştu ve etrafta karlar oluşmaya başladı. Görebiliyor musunuz? Peki nasıl oldu? Tozdu, suyu döktüm ve suyu döktükten sonra kar oldu. Peki sizce bu biraz daha alır mı su? Bence alır. Hadi bunu da dökelim. Bunu da döktük ve karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, size ben bugün kar konusunu anlattım ve size bir kar deneyi yaptım. Peki bu malzeme nedir? Şöyle elimde de göstereyim. Aynı kara benziyor. Bu bir poliakrilat malzemedir. Poliakrilat malzemeler genelde bebek bezlerinde bulunur. Yani ne için önemlidir? Bu, e, ağırlığından daha fazla. Yani şu dört yüz katı kadar suyu hapsedebiliyor içerisine. Yani ben buna biraz daha su döksem biraz daha kabaracak. Biraz daha, biraz daha döksem biraz daha kabaracak. Yani ağırlığın dört yüz katı kadar suyu hapsedebiliyor ve size böyle renkli, şekilli, istediğiniz renkli yapabiliyorsunuz. Bir kar malzemesi veriyor.
Karımız burada dursun. Biz son olarak size neyden bahsedeceğiz? Ee, kar, dolu ve yağmuru anlattık. Şu anda son konumuz meteoroloji ile e, klimatoloji arasındaki farkları anlatacağım. Tekrar edelim bakalım, meteoroloji nedir? Meteoroloji, hava olaylarını tahmin olarak yürüten, hava olaylarını inceleyen bilim dalına ne diyormuşuz biz? Meteoroloji diyormuşuz. Peki hava bilimiyle ilgilenen bilim adamlarına ne diyoruz peki biz? Hava olaylarını tahmin eden ve bu yönde ilerleyen bilim adamlarına meteorologlar diyoruz. Peki iklim? İklim bilimiyle ilgilenen bilim dalına klimatoloji denir ve iklim bilimine de klima, iklim bilimiyle ilgilenen bilim insanlarına da klimatologlar denir. Peki iklim neydi? Şimdi ikisi arasındaki farkları ben söyleyeceğim. Siz benimle birlikte ekranlarınızın karşısında tekrar edeceksiniz. Birincisi iklim. İkincisi hava olayları. Belli bir bölgede gözlemlenen hava hareketlerine iklim adı verilir. İklim bilimine klimatoloji denir. İklim ile ilgilenen bilim insanlarına klimatologlar denir. Peki hava olayları kısa sürede gün içerisinde ya da kısa zamanda gözlemlenen hava hareketlerine biz hava olayları diyoruz. Hava olaylarını tahmin eden ve hava olaylarını ilgilenen bilim dalına meteoroloji denir ve bununla ilgilenen bilim insanlarına da meteorologlar denmektedir. İkisi arasındaki en belirgin fark ise iklim otuz otuz beş yıllık bir veri sonucunda ortaya çıkmıştır. Peki hava olayları ise günlük olarak bakılır. Yani yedi, on dört, yirmi bir gibi saatlere böleriz. Günde üç defa neyi bize verir? Hava durumunu verir. Peki örnek, örnek verecek olursak İstanbul'da yazlar sıcak geçer. Aşırı sıcak. Kışlar ise kar yağışı yoktur ama soğuk geçer. Bu tabir nedir? İklime örnektir. Peki şöyle deseydim. Şu an İstanbul'da yağmur yağıyor. Akşamleyin kar bekleniyor. Bekleniyor, yağmur yağıyor gibi tabirler ise tamamen neyle alakalıdır? Hava olaylarıyla alakalıdır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdi sizin için soru çözümü yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi size iki tane soru çözeceğim. Önceki dersimizde mevsimler ve iklim konusunu anlatmıştım. Onlarla alakalı sorulardır ve bu sorular kesin bilmemiz gereken bilgi sorularıdır. E, okuyalım hemen. İklim ve hava olayları arasındaki farklar nelerdir sorusuna üç tane öğrenci cevaplar veriyor. Ve diyor ki hangi öğrencinin verdiği cevap doğrudur? Okuyalım. Hasan, iklim bilimine klimatoloji, hava olayları bilimine de meteoroloji denir. Ahmet, iklim dar bölgeler için, hava olayları ise geniş alanlar için kullanılır.
Hakan, iklim en az otuz otuz beş yıllık hava durumu verileriyle belirlenir. Hava olayları günlük gözlemlere dayanır. Zaten önceki dersimizde anlatmıştık. İklim çok uzun yıllar boyunca otuz otuz beş yıllık bir, e, uzun zaman geçmesi lazım iklimin incelenmesi için ve geniş bölgeler olması lazım. Bu yüzden de Hasan demiş ki iklim bilimine klimatoloji denir. Doğru. İklimle ilgilenen bilim insanlarına klimatologlar denir. İklim bilimine klimatoloji denir. Hava olaylarını inceleyen bilim dalına ise meteoroloji denir. Bilim insanlarına ise meteorologlar denir. Yani Hasan doğru söylemiştir. Ahmet'i okuyalım tekrardan. İklim dar bölgeler için, hava olayları ise geniş alanlar için kullanılır. Kesinlikle yanlıştır. Cümlenin en başında söylemiştim. İklim geniş alanlar için ve uzun süreler boyunca yapılan gözlemlere dayanır. Hava olayları ise tam tersi dar alanlar için günlük tahminlerdir. O yüzden Ahmet yanlış söylemiştir. Hakan'a bakalım. İklim en az otuz otuz beş yıllık hava durumu verileriyle belirlenir. Hava olayları günlük gözlemlere dayanır. Evet, iklim geniş alanlarda kullanılır. otuz otuz beş yıllık bir veri söz konusudur. Hava olayları ise günlük tahminlerdir. O yüzden Hakan da doğru söylemiştir. Hemen cevabımızı bulalım. Hasan ve Hakan doğru söylemiş. Cevabımız C şıkkı. Diğer soruya geçelim. Sorumuz da ilk anlattığım mevsimlerin oluşumu konusuyla alakalı. Aşağıdaki görselde yirmi bir Haziran tarihinde dünyanın güneş karşısındaki durumu gösterilmiştir. Bir kere şunu hatırlamamız lazım. Bizim için yirmi bir Haziran önemli bir gündü. Çünkü yirmi bir Haziran ne başlangıcıydı? Yaz başlangıcıydı. Dünyamızın üst kısmı neydi? Kutup bölgesi, yani kuzey kutbuydu. Alt bölgesi neydi? Güney kutbuydu. Buna gelen ışık ışınlarını görüyoruz. Ekvator çizgimiz vardı. Dünyamızın tam orta yerinden ikiye eşit parçaya ayıran yengeç dönencemiz ve oğlak dönencemiz var. Sorumuz bundan ibaret. Okuyalım şıklarımızı. Diyor ki yirmi bir Haziran'da aşağıdaki görsel vardır. Birincisi, güney yarım kürede en uzun gece yaşanır. Dünya üzerindeki tüm noktalarda gece gündüz süreleri eşittir. Kuzey yarım kürede sonbahar mevsimi sona erer, kış mevsimi başlar. Şimdi yirmi bir Haziran'da kuzey yarım küreye ışık ışınları dik açılarla geldiği için yaz mevsimi başlar. O yüzden ikinci şıkkımız dünya üzerindeki tüm noktalarda gece gündüz süreleri eşitlenir yanlıştır. Dünya üzerinde sadece ekvatorun üzerinde bir yıl boyunca gece ve gündüz süreleri eşit oluyor.
İkinci şık yanlış. Üçü okuyalım. Kuzey yarımkürede sonbahar mevsimi sona erer, kış mevsimi başlar. Hayır, kuzey yarımkürede bakıyoruz ki ışık ışınları dik açıyla gelir. yirmi bir Haziran yani yaz mevsimi başlar. O yüzden üçüncü şık da yanlış. Birincisine bakıyoruz. Güney yarımkürede en uzun gece yaşanır. Doğru. Çünkü mevsimler oluşurken kuzey yarımkürede yaz yaşanıyorsa mutlaka güney yarımkürede ne yaşanacak? Kış mevsimi yaşanacak. Birinci şıkkımız doğru. Doğru cevabımız Adana. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sorularımız bitti. Umarım faydalı olmuşumdur.